Arkadaşlar bugün BBFT yani Build a Boat for Treasure'da bütün kasılma yollarını göstereceğim size. İlk en kolayından başlayalım. İlk bir tabloya koyuyorsunuz. Ondan sonra menşete, yani menşeteden koyuyoruz işte. Şöyle olması lazım. Ben bir seferde yapamayabilirim. Şunu yeşile, bunu 0.5'e alıyorsunuz. Ondan sonra yanlış oldu, bir dakika. Tamam, şimdi artık doğru oldu. Şimdi şunu şöyle sanırsam yok ya, olmadı. Durun. Biraz da bir tık geri, bir tık şöyle geriye çekelim. Bir tık geriye çekelim, olacak. Tamam, şimdi oldu sanırsam. İnşallah olmuştur. Evet arkadaşlar, olmamış da şöyle yapacağız. Olmadıysa o zaman ha şöyleydi, bir dakika. Tam tersiydi, ben tam tersini yaptım işte. İçimize koymamız lazım, bir dakika. Oldu mu? Oldu. İnşallah olmuştur. Olmadıysa bir kere daha yapacağız. Yani ya da bundan yapmamıza gerek yok. Şey yapabiliriz. İki tane çubuk alıyorsunuz, tamam mı? Şöyle bir boşluk kalacak şekilde arada bir çubuk kalacak, tamam mı? Şunun tekrar yeşil olacak yine. Şöyle alın. Ondan sonra bunu siliyorum. Siliyoruz yani. Şimdi şöyle 3 tane yan yana koyun. Ortadakini silin. Ondan sonra 2 tane menşete lazım. Menşeteleri böyle koyun. Ondan sonra menşeteleri böyle ayaklarınızı tam iki yere getirmeye çalışın. Tamam ama bak, tam. Tam getirmezseniz olmaz. Uçamazsınız. Yani ondan sonra bunu alabildiğiniz kadar küçüğe alın. Yani sıfır da olur. Ama şunların birbirine değmemesi lazım, o yeter. Ondan sonra arkadaşlar buradaki çubukları siliyorsunuz. Şunları şeffaf yapın istiyorsanız. Ondan sonra hepsini seçip böyle yapıyorsunuz. Artık uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçabiliyorsunuz. Böyle bir bug.
Oğlum yine mi sen ya? Video çekeceğiz diyorum, geliyorsun ikide bir. Oğlum bak git. Neyse, uğraşmayalım arkadaşlar biz. Bir sonraki yöntem. Bunu böyle alıyoruz. Yok. Şöyle yapayım. Bunu alıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 kere böyle yapıyoruz. Ondan sonra şöyle olsun. 3x3 olacak. Ortası dolu. Ondan sonra arkadaşlar bunu geri şey yapmanız lazım. 0.5 yapıyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz. Sanırsam şöyleydi. Şunu bir tık kaldıralım. Şunu bir tık kaldırıyoruz. Bu yukarı bakacak. Arkadaşlar ben bir tık daha kaldırıyorum. Bir dakika. Olacak. Oldu. Şimdi bunu böyle dayıyoruz. Ya karakterim hareket etmez. Ve oldu sanırsam. Değil mi? Evet oldu. Durun şöyle yapacağız sanırsam. Şimdi altımıza da bir tane meşete koyuyorduk sanırsam. Tabii. Olmazsa sileriz. Tekrar yaparız. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bunun çapasını siliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz gibi uçabilirsiniz. Yalnız biraz ayarları uçuk, dikkat edin. Çarpışmasını kapatarak şey yapabilirsiniz. Ana lan alo. Lan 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 lan. Gebereceğim. Ben geberdim ya. Şöyle bir gidebilir miyim? Böyle tamam. Üçüncü yöntemimiz, ay ikinci yöntemimiz de bu arkadaşlar. Üçüncü yöntem ise şu. Klasik taktik. Herkes kullanıyor. Yalnız arkadaşlar bir püf nokta var burada. Buradaki püf nokta, eğer bilgisayardaysanız daha kolay kontrol etmek için, yani bilgisayardaysanız, telefon, tablet falan da değilseniz bundan iki tane ya da üç tane, iki tane ya da üç tane olması lazım.
Eğer telefon tabletteyseniz bir tane olması yetiyor. Ben sırayla göstermek için ilk 3 tane yapıyorum. Çünkü daha sonra bunları şey yapabiliyoruz ya. Tıklayarak yok edebiliyoruz. Ya da neyse. Tamam. Arkadaşlar bakın böyle daha rahat ama ben size söyleyeyim. Birini silince de yine normal. İkincisini silince. Ama daha hızlı gidiyor bir tane olunca. Yani o yüzden tablet telefondaki olanlar daha şanslı. Şimdi bir neyse aman ya. Chat zaten gitmiş. Neyse chat'e bakmayalım. Ondan sonra dördüncü yöntemimiz arkadaşlar şimdi bize hani mıknatısla titanyumun olayını biliyor musunuz? Hani mıknatıs demiri çeker ya, olay aynı. Şimdi burada şunu şöyle yapıyoruz. Bir kere kaldır. Bütün ayarları böyle bir yapalım. Bunu daha sonra kaldırırız. Siz bir şeyin yukarısını inşa edin. Arkadaşlar şimdi bakın buraya bunu koyuyoruz, tamam mı? Buraya bunu koyuyoruz. Buraya menşete koyuyoruz. Onun üstüne bir titanyum blok. Titanyum blok daha hızlı gidiyor o yüzden. Ondan sonra mıknatısı şöyle koyuyoruz. İçe doğrultuyoruz. Ondan sonra uçmamız gerekiyor. Uçmamız gerekiyor da ben bug'da kaldım. O yüzden en yukarı alacağız. Ben bug'da değilim artık. Şimdi inşallah işe yarar. Evet arkadaşlar, bunun sürmesi bayağı bir zor yalnız. Hatta uzaya gittik. Hatta böyle direkt sona gidebiliyorsunuz. Hemen bir reset çekelim. Backrooms'a gittik. Şimdi 5. yöntemimiz şu. 5. yöntem aslında otofarm. Yani şuradan ben bir spamlayayım arkadaşlar. Bakın ya bir dakika. Farmın mantığı arkadaşlar. Şimdi bir tane şalter koyuyorsunuz. Sadece burayı yönlendiriyor. Hepsinin şeyi çarpışması kapalı olacak. Ondan sonra bu böyle dönecek. Siz AFK kalacaksınız. Bu portalı diğer yana götürüp şey yapacağız. Orada çapalayacağız. Ondan sonra bu portal aynı renk olması önemli. Bunu ikinci veya üçüncü yere koyunca daha çok para veriyor. 30 para veriyor. Yani bir 5 dakikada 1000'den fazla falan para oluyor.
O yüzden bu yöntemi tavsiye ederim. Bunu başka bir videoda göstereceğim. Nasıl yapıldığını, kullanıldığını falan. Ama şunu söyleyeyim, başlangıçtan 50 blok ötede olacak. Öyle yani. Şimdi altıncı ise şu benim taktiğim. Bunda sadece melek kanadı olanlar yapabilir. Ya kırmızı roket. Yani kırmızı roket olmayanlar da yapabilir de. Hani gri roket kutulardan falan çıkıyor ya. Bunu tabi Robux'la ya da gizli yerden alabiliyorsunuz. Şimdi neden melek kanadı önemli? Çünkü mesela roket taktığınızda olmuyor. Gördünüz mü? Olmuyor. Ama melek kanadı taktığınız zaman uçabiliyorsunuz. Ve böyle arkadaşlar göstereyim. Bu çok hızlı olduğu için gösterebilirim. Böyle anında sona gidebilirsiniz. Böyle tam buralarda şöyle dönmeniz gerekiyor. Hız kaybetmiyorsunuz, merak etmeyin. Çok iyi bir taktik. Hemen şöyle iki tek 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 2 saniyede sondayız. Tekrar bir kutu açılımı videosu yapacağım. Short video. Bu sefer gizemli kutudan yapacağım. O yüzden bana bir 4500 altın lazım. O yüzden biraz geç atacağım videoyu. Bu arada gruba katılırsanız, kraliyet üyesiyseniz, biz bir yere kaçırdık. 132 altın veriyor toplamda. Yani iki yer kaçırdık biz. Her yerde 8 veriyor normalde. Gruba katılınca 10 veriyor. Neyse böyle işte. Bir sonraki yöntem ise şöyle. Bunu en güçlü bloğunuzla yapmanız gerekiyor yalnız. Bunu şöyle uzatıyorsunuz. Tamam mı? Uzattıktan sonra balon nerede? Heh, balon. Yani bir 76 tane varmış. Şimdi bunu klonluya klonluya gideceğiz. Tamam. Tekrar klonluyoruz. Şimdi bunları şey yapıyoruz. Böyle tekrar klonluyoruz. Daha sonra şöyle şöyle tık tık tık. Sonra tekrar klonluyoruz. Tekrar klonluyoruz.
Koyabildiğiniz kadar balon koyun. Ondan sonra buraya bir tane pilot koltuğu koyuyoruz. Hepsiyle bağlı olması lazım yalnız. Ondan sonra buraya ne kadar roketiniz varsa koyuyorsunuz. Beyaz takımda olmanız gerekiyor çalışması için. Şu an beyaz takımda civcivler öttüğü için ben gelemiyorum. Ne kadar roketiniz varsa koyuyorsunuz. Bu yerde oldu, bir dakika. Bir dakika. Neyse, zaten denize açılma yaparız o zaman. Sıkıntı değil. Aa, şunu da koysak. Denize açılma yapacağız mecburen. Ben belki ölmem. O yüzden melek kanatı alıyorum. Bakayım bir çarpışmayı kapatayım olursa. Yok, olmadı değil mi? Evet, olmadı. Başlayamadık çünkü kırmızı roket yere saplandı maalesef. Sırf bunun yüzünden olmadı. Hemen reset çekip gösteriyorum. Bu yöntemi daha çok noob'lar kullanıyor. Hani noob'um diye sakın kullanmamazlık yapmayın. Hani güzel bir taktik ama o kadar da güzel değil. Şimdi bu yere asla değmiyorsunuz. Büyük bir yerde altında ve çok hızlı olabiliyor. İşte o yüzden beyaz takımda olmanız gerekiyor. Ben bir iki dakika keseyim, buraya geliyorum. Geldim, ağaçların arasından bir zor kurtuldum. Arkadaşlar bakın şöyle gidiyoruz. Yani o kadar hızlı ki. Yani kontrol etmekte o kadar zorlanırsınız ki. Ben bunu tavsiye etmiyorum hiçbir şekilde. Ama iyi bir taktik. Sadece ben tavsiye ediyorum. Çünkü şöyle çünkü çok hızlı gidiyor. Ama şöyle gösterebilirsem bir gidelim sonra. Hadi gideriz inşallah. Hadi hadi hadi. Hadi az kaldı. Hadi hadi ya. Lan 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 lan. Saptık. Evet, geberdik. 14 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yakında daha çok sesli video gelebilir. Görüşürüz.